Konfor Mobilya, Nesrin Mater'le Turizm Dünyası'nı sunar.
İzmir benim, Van benim, şeref benim, şan benim.
İzmir benim, Van benim, şeref benim, şan benim.
Kars, Erzurum, Erzincan, Konya, Ardahan benim.
Kars, Erzurum, Erzincan, Konya, Ardahan benim. Seneler kutlu bana, aylar mutlu bana. Her an haykırıyorum, Türk'üm ne mutlu bana. Seneler kutlu bana, aylar mutlu bana. Her an haykırıyorum, Türk'üm ne mutlu bana.
Kaleiçi'nin sokakları oldukça dardır. Çoğunlukla limandan yukarılara doğru dış surlar yönünde uzanırlar. Evler ev sahiplerinin ekonomik güçleri ve kullanış amaçlarına göre farklılık gösterebilmektedir. Fakat ortak özellikleri çoktur. Genellikle yığma taştan ve ağaç bağlantılı olarak yapılmıştır. Hepsinin bir sokak cephesi ve bir de sokak görmeyen mutlak bir bahçesi bulunur. Sokağa bakan yüzde ilk katta çok az pencere vardır.
Efendim günaydın.
Günaydın efendim.
Efendim ne güzel bir sabah sabah benim motivasyon yaptınız.
Evet.
Nereden geliyorsunuz?
Ben Almanya Bremerhaven'de kalıyorum.
Çok güzel yerler tabii ki.
Evet.
Bizi seyrettiğinizi söylediniz.
Evet, çok güzel. Yani programınızı çok beğenerek seyrediyoruz.
Almanya'daki Türklerimiz değil mi? Çok ilgi gösteriyor bu türlü programlara.
Tabii tabii tabii. Tabii tabii mutlaka. Çünkü yani izinciler olduğumuz için hani nereye gideceğimizi seçmek zorundayız.
Evet.
Ve sizin konuşmalarınız da bizi tabii cezbediyor. Onun için alız bavulu geliyoruz.
Ve alıyorsunuz bavullarınızı.
Şimdi gidiyorum.
Geliyorsunuz.
Şimdi gidiyorum plaja mesela deniz aldım.
Plaja gidiyorsunuz.
Suyumu aldım, çantamı, mayomu, havlumu aldım gidiyorum işte.
Çok güzel. Kaç gün buradasınız Türkiye'de?
Efendim?
Kaç gün Türkiye'desiniz?
Kaç gün Türkiye'de diyeyim yani belki Eylül'ün ortasına veya sonuna kadar kalabilirim yani.
Sonuna kadar.
O şeye hava durumlarına bağlı yani sıcaklığa bağlı.
Sizin o karşılaşma anımız çok güzel. Şimdi biraz önce biraz sesten tanıdım dediniz.
Evet, evet, evet.
Biz de sizi güzel Türk ruhundan tanıyoruz. Size iyi tatiller diliyorum efendim.
Çok teşekkür ederim. Evet, ben de efendim size iyi günler, iyi çalışmalar.
Türkiye'nin güneybatısında denize açılan bu tarihi alanı az sonra sizlerle dolaşmaya başlayacağız. Bir tarafta saati, zamanı ve zamana yenik düşen bir Kaleiçi ve saat kulesi. Ve baktığınız zaman yivli minare ve tarihi doku dünden bugüne korunmuş bir Kaleiçi.
Türkiye'nin en çok turist alan, yerli ve yabancı konukları ağırlayan bugün Antalya'dayız dedik. Antalya'daki en güzel can damarı Kaleiçi. Yüzyıllarca güzelliğini korumuş, birçok alanlarda belki restorasyon çalışmalar yapılmış ama Kaleiçi harika güzelliklere imza atmaya devam ediyor. Arkada gördüğünüz saat kulesi, zamana yenik düştük dedik ama sanki biz büyüdük, kirlendi dünya diyorum. Ne diyorsunuz? Evet, şu anda Mehmet Paşa Camisi'ndeyiz. Kitabesi bulunmamakla beraber yapıldığı anlaşılan yüzyıllar ötesindeki Tekeli Mehmet Paşa Camisi'nin tamamı kareye yakın dikdörtgen planda yapılmış olup caminin bedenden duvarları ve giriş kapıları ve pencereler üzerindeki alıntılar kesme taştan yapılmış. Diğer kısımları ise badanalı bir sıva ile kaplanmıştır. Merkezi büyük bir kubbe ve kuzeyinde yan yana 3 kubbesiyle olan Mehmet Paşa Camisi'ndeyiz. Efendim şimdi Kaleiçi'nin en önemli noktalarından bir tanesinde Mermerli plajındayız. 1980 senesi öncesi kadınlar ve erkekler bu plaja ayrı ayrı olarak girerlermiş anlattıklarına göre bölge halkının. Ama 80'den sonra artık kadın erkek, aile, çocuk bu plajda tarihe yolculuk yapıyorlar. Tarihi yüzme yarışmaları yapılıyor burada ve muhteşem Mermerli plajında insanlar buluşmak için bu adresi, deniz keyfini burada yaşıyorlar.
Doğa cömertliğini bütün güzelliğiyle Kaleiçi'ne vermiş. Kale içinde her tonunu, en koyu yeşili, turkuazın, mavinin her tonunu bulabileceğiniz yeşille adeta mavinin dans ettiği Kaleiçi'ni mutlaka gelin, görün ve keşfedin. Hayat sevince güzel, hayat gezince güzel. Çıkıyorsunuz, geliyorsunuz, atlıyorsunuz, geliyorsunuz. Toplayın bavullarınızı, alın sevdiklerinizi, çıkın çıkın gelin. Doğanın en güzel örneklerini Kaleiçi Antalya'da bulabilirsiniz. Denize açılan bir pencere, tarihe yapılan bir yolculuğun içindesiniz. Falezler adeta dantel dantel Kaleiçi'ni sarmıştır sevgili izleyiciler. Doyamazsınız falezlere baktığınız zaman. Ve tarih sizi çağırıyor, sesleniyor size. Gelin diyor. Gelin, tarihi kültür yolculukları için turizm adına, tarih turizmi, kültür turizmi adına gelin beni keşfedin diyor Kaleiçi.
Bakın sabahın ilk saatlerinde dalış grubu Akdeniz'in sahilden dibe doğru o güzel efsaneye yolculuğa hazırlanıyorlar adeta. Evet, artık gün güneş meydana çıkmaya başladı. Hava sıcak. Akdeniz çünkü burası. Burası Antalya çünkü. İnsanlar birçok otellerinden günübirlik tekne turları için akın akın yat limanına iniyor. Keşke siz de burada olsaydınız. Turizm dünyası adına bir tekne kiralasaydık. Biz de akın akın bu sahilleri dolaşsaydık. Haydi tura hazır mısınız? Dünyanın birçok ülkesindeki insanların Türkiye'yi tatil amaçlı seçmesi için ne kadar çok sebepler var biliyor musunuz? Birincisine baktığınız zaman güvenli olması. İkincisi konaklama yerlerinin olması. Üçüncüsü alışveriş merkezlerinin olması. Dördüncüsü tarih ve kültür etkinlikleri ve buna ilaveten alternatif turizmin olması. Beşincisi ise bu güzel, muhteşem kale içini keşfetmesi. Bakar mısınız sevgili izleyiciler? Ne anlatabilirim size? Görün, yaşayın ve gittiğiniz her yerde bu muhteşem güzellikleri anlatın. Anlatmak istiyorsanız da, görmek istiyorsanız da turizm dünyasındaki bu programı izlemeye devam edin.
Evet sevgili izleyiciler, Akdeniz'in balıkları, Akdeniz'in denizi, Akdeniz'in balıklarına doyamazsınız. Çünkü Akdeniz çevre adına, doğa adına, tertemiz suları adına ve mavi bayrakları adına, muhteşem güzellikler adına sizleri beklemeye devam ediyor. Efendim balıkçılara soruyoruz, bin ah işitiyoruz. Balıkçılık hakikaten zor bir zanaat. Hele fırtınalarda çok zor işleri. Evet, para kazanamıyorlar. Sıkıntı fazla, mazot fazla diyor. İstediğimiz balığı da avlayamıyoruz diyor. Ama diyor ki biz bu ülkede yaşamaktan son derece mutluyuz. Bu ülkenin güzel yürekli balıkçıları. Antalya'nın balıkçıları da sanki Akdeniz'de coşuyor adeta. Bakın Antalya'da geldiğiniz zaman lagos, levrek, barbun, özellikle kaya barbununa doyamazsınız. Bu arada da şu biraz önce tutulmuş olan kuzu balıklarını sevgili izleyiciler ekranlara getiriyoruz size. Kuzu balıklarını da doyamazsınız lezzetlerine. Hele kestane karası fırtınalarda balıkçının değmeyin derdine. Evet balıkçı kardeşler, rastgele diyorum o zaman. Ne diyebilirim ki başka?
Dünyanın birçok ülkesinden milyonlarca turist ağırlayan bu bölge çok önemli sevgili izleyiciler. Tabii ki yüzlerce, onlarca otellerimiz var. Ama Antalya'yı bence sadece oteller için değil, günübirlik turlarla keşfedin. Bir Aspendos yapın. Bir Manavgat Şelalesi'ne gidin. Bir Alanya'yı keşfedin, Sapa Deresi'ni keşfedin. Bu arada Antalya Kaleiçi'ni mutlaka görün. Bunun dışında da Antalya Müzesi'ni mutlaka keşfedin. Tarihe tanıklık adına, güzellikler adına, turizm dünyası adına biz size bir telefon kadar yakınız. Bulunduğunuz bölgenin turizmini, tarihini, kültürünü sizlerle, bizlerle buluşturmak istiyorsanız işte telefon numaralarımız ve internet adreslerimiz. Sevgi neydi sahi? Bir mesajın iki satırı mıydı? Bir televizyondaki ilk ses miydi? Sanırım sevgi acıydı. Evet sevgili izleyiciler, Antalya'nın en güzel zamanındayız. Mevsim sonbahar. Herkes söylüyor biliyorsunuz, sonbaharda hüzün var, hazan var ve romantizm var. Ama Antalya'da mevsim, her mevsim çok güzel. Efendim biz bugün Kaleiçi'ndeyiz. Eski konaklardayız, eski tarihi konaklardayız ve harika bir mandalin bahçesindeyiz. Bu mandalin türü nedir?
Gramantin.
Gramantin diyorsunuz.
Aynen, evet.
Gramantin özelliğini ekranların başındaki izleyicilerimiz biliyor ama bir daha anlatalım. Tatlı değil mi sanki?
Çok tatlı, çekirdeksiz, aynı zamanda ince kabuklu ve bol sulu oluşu.
Bol sulu oluşu.
Evet.
Antalya'nın sonbaharı çok güzel değil mi?
Aynen, aynen.
Evet.
Bir cennet, turizm cennetindeyiz.
Siz bu güzel konaklarda turizm hizmeti verdiniz sezon boyunca.
Aynen, doğrudur.
Nasıl geçti sezon?
Evet. Tekele konakları geçen sene rağmen biraz daha düşük geçti. Bu tabii.
Öyle mi? Kaleiçi'ne insanları davet edelim mi?
Kesinlikle.
Gelsinler diyorsun.
Kaleiçi Antalya'nın vazgeçilmez mükemmel bir antik ve gezi alanı olarak.
Gezi alın.
Çok Ayrıca şunu belirtmek istiyorum.
Çok.
Sizin gibi tarihimize sahip çıkan ve güzel programlar yapmak ve bunları ben zevkle seyrediyorum ve gurur duyuyorum. Bu programlara ihtiyaçlarımız var.
Biz de size teşekkür ediyoruz.
Sağ olun, ben teşekkür ederim.
Mersi.
Kaleiçi çok önemli sevgili izleyiciler. İşte Kaleiçi'nin o güzel manzaralarını ve kültürlerini sizlerle buluştururken Antalya sadece deniz, kum, güneş olmadığını, alternatif turizmin de Antalya'da, kültürel turizmin de burada olduğunu size hatırlatmak istiyoruz. Çünkü burası Kaleiçi. Sevgili izleyiciler, bu türlü programları seyrederken bu şehre gelmenin ne kadar çok istekli olduğunuzu ben tahmin ediyorum. Bu şehir Antalya ama Antalya'nın arka bahçeleri, gizli bahçesi Kaleiçi. Buradan muhteşem görünür Antalya ve Kaleiçi ve Yat Limanı. Burada deniz adeta masmavidir. Efendim merhaba.
Merhabalar.
Altan Beyciğim, biz sizi çok iyi tanıyoruz. Akdeniz Çanağı'nda çok güzel bir işletmenin genel müdürü olarak çalışıyorsunuz. Birebir Marketler grubunun sektörde çok başarılısınız. Siz tarih ve kültüre de her zaman yolculuk yapan ve yakından tanık olan bir kişisiniz. Biz bugün Kaleiçi'ndeyiz. Neler söyleyeceksiniz? Mikrofon sizin.
Efendim, tüm dostlara merhabalar demek istiyorum önce. Herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Dünyanın en güzel yerlerinden bir tanesindeyiz aslında bugün. Şu anda arkamızda inanılmaz güzel bir manzara var ve kale içindeyiz. Tarihin, denizin ve doğanın buluştuğu çok önemli bir noktadayız. Buradan bizi izleyen tüm dostlara bu güzelliğin kesinlikle görülmesi gerektiğini, Nesrin Hanım'ın çok güzel bir sözü var. Mutlaka eşinizle, dostunuzla ve en önemlisi sevgilinizle, sevdiklerinizle lütfen Antalya'ya gelin. Antalya inanılmaz güzel bir yer. Bu mutluluğu da sevdiklerinizle paylaşın.
Bu topraklar çok özel yerler. Lütfen bu toprakları görün.
Görün. Altan Beyciğim, kale içleri bir şehrin can damarı baktığınız zaman. Hep deniz, kum, güneş diyoruz. Aslında kültür turizmi de çok önemli değil mi? Alternatif adına.
Kesinlikle, kesinlikle. Şu anda bu topraklar, bu liman binlerce yıllık tarihe sahip. Ne hayatlar yaşanmış, ne güzellikler yaşanmış buralarda. Tabii özellikle belirtmeden geçemeyeceğim. Kaleiçi ayrı bir tarih, ayrı bir doku. Böyle bir coğrafyada bulunmak bize de inanılmaz keyif veriyor. Bu arada kale içine gelmişken kale içine çok yakın bir noktada dünyanın en güzel müzesi var. Antalya Müzesi inanılmaz bir tarih, inanılmaz bir zenginlik ve göremeyeceğiniz kadar tarihi eserleri de Antalya Müzesi'nde görebilirsiniz. Tarihe tanıklık edebilirsiniz.
Edebilirsin. Efendim çok teşekkür ederim. Sizinle her zaman sanat ve kültür adına yaptığımız o sohbetlerden her zaman Türkiye adına mutluluk duyuyorum. Hep başarılısınız, daim olsun, sağlıklı, ailenizle birlikte nice yıllar diliyorum. Ekranları başında bizi yurt içi ve yurt dışındaki izleyicilerimizi Antalya'yı gezmeye ve keşfetmeye davet ediyorum. Antalya'da bir eviniz olsun ister misiniz?
Konfor Mobilya'nın sunduğu Nesrin Mater'le Turizm Dünyası reklamlardan sonra devam edecek.